İstikametine yoğunluk yaşandığı şeklinde bilgi var. Çektiğimiz kontrol ederseniz.
Sigara içmeyin bak, benzin kokuyor. Orada kimse sigara
Kaza D100 Karayolu Altınpınar mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Şandan S idaresindeki 34 TZ 5555 plakalı marka otomobiliyle aynı istikametten giden Vasip Bö idaresindeki 81 ADL 159 plakalı kamyonet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil bankete çıkıp takla atarken kamyonet ise yol üzerine devrildi. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye çok sayıda sağlık, polis, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Anlaşıldı efendim, 32 ekibiyle birlikte Çay Mahallesi'nde bilinen konularla ilgili devriye halindeyiz.
48 20 anlaşıldı. 48 24 merkez 48 20. 48 20 dinliyorum. Anlaşıldı efendim, bu bilinen konularla ilgili Aziziye, Fatih Mahallesi, Yeni Mahalle, Akınlar civarında devriye halindeyiz. Tamam.
48 34 merkez 48 20. Efendim bu Kuzey Çevre Yolu D655 ile bağlantı yolu. Bilinen konulara duyarlıyız efendim müsait tamam.
Sıkışan yaralılar itfaiye ekiplerince çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edilirken kazada yaralanan kamyonet sürücüsü ve önün kanlar içerisindeyken telefonla yakınlarını araması dikkat çekti. Kazada her iki araçta bulunan toplam 6 kişi yaralanırken yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şey, bana bak Fatih. Olmaz olmaz. Sadece olmaz. Olmaz. Sadece olmaz.
Anlaşıldı efendim, bu Hacı Bey kavşağına kadar güzergahımız kontrol edildi efendim.